Merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün yeni bir bölümümüzdeyiz. Bugün sizinle Terraria oynayacağız. Terraria'nın kaçıncı bölümü? <laughs> Birinci herhalde. Kanalıma yayınlamadığım için fazla video. Bu galiba birinci olacak. Bu, bunu çünkü bu arada arkadaşlar ayık kadar şey sildim. Onun için artık böyle duruyor. Arkadaşlar oyunun ayı kadar sesi var. Onun için biraz sesini kısacağım. Tutorial neymiş? Bu ne lan? Bu ne? Abi dur. Abi ya bu ne? Allah. Arkadaşlar yani takla içinde. Dur like değil. Kerem'e gireceğiz. Kerem bu. Bu name. Ee, olsun seri. Tamam arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar normalde bu videoma facecam koyacaktım. Ama belki artık diğer Terraria videolarımızda koyarım. Ha, arkadaşlar bir de ben yeni karakter yapacaktım. Öyle oynayacaktım da bu sezonu. Abi chest bulduk. İyi oldu bu bizim için. Al şunu. Neyse. Ee, iyi dünyaymış herhalde. Zaten bu dünyayı sevmezsem bu, o bir öküz kadar yürüyor, yürüyor ya. Güncelleme, son güncellemesinde olmalı. Öküz kadar yürümesi. Arkadaşlar bir de Terraria en son güncellendi. Onun için slime'lar çok pis zıplıyor. Ee, yok kumlarla çıkamayız. O yüzden taşlarla çıkacağız.
Şöyledir. Okey. Çıkalım. Abi Blue Slime geliyor. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel, gelsene oğlum. Bir de arkadaşlar bilgisayarda çıktı. Şey. Tabii ki indirmesiz. Bilgisayarda çıkınca tabii indirmesiz olur. Allah Allah. Arkadaşlar bir sitede yayınlanmış Terraria. Ben de dayımın kafesindeyken bakmıştım. Lan. Bir de arkadaşlar dört Şubat'ta benim doğum günüm. Doğum günüme özel bir video yapacağım. Yani kısa zamanda olur herhalde. Abi bu kadar yetti. Git lan. Arkadaşlar biz şimdi buradan zıplayamayacağımız için. De biz niye buraya geldik ya? Burada da öküz kadar slime varmış. Şöyle üç tane yeter herhalde bize. Abi. Şöyle bir tane koyduk. Koyabildik yani, koyduk değil de. Arkadaşlar şimdi çok zor bir saldırıya uğradık. Git lan. Abi öküz kadar burada da slime varmış ya. Arkadaşlar altı dakika olmuş da videoya başladı. Aa gerizekalı düştü. Gerizekalı ya. Resmen gerizekalı.
Yemeğini alıyorum sabah. Abi iki tane chest bulduk. Arkadaşlar bir de altın chest yani. Arkadaşlar. Neymiş? iki yüz kadar bir şey. Adam altın. Aynen bu da altın chest. Of! Beyler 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 beyler. Oha. Dur. Dur be. Abi. Abi ne kadar şanslıyım. Abi. Abi ne kadar şanslıyım. Oha. Yıldız bulduğum için değil arkadaşlar. Oha. Mızrak çıktı la. Ama öyle böyle bir mızrak değil ki. Nasıl bir şeymiş bu? Mızrak gibiymiş. Arkadaşlar yani. Star aldık mı ya biz? Almışız. Arkadaşlar bir de galiba burada boss oluyor. Öyleme göre kadına söylemiştim.
Şöyle hamur mu döktüm, ne döktüm ben ya?
Yok bir şey yok. Ve biz şimdi nasıl çıkacağız? Dur bir dakika şunu şöyle alalım. Abi de bu süpermiş ya. Abi. Dur abi şey. Abi de bu süpermiş. Ben kesin hep bu karakterde oynarım. Ha, yeni bir tane karakter oluştururuz. Bunny var burada. Bunny'lerin bunny'si. Yani başka anlamda bunny değil arkadaşlar. Yani bir de korku oyunumuzda bunny de bunny var. O anlamda değil, normal bunny. Aa, kale bulduk la. Abi bugün benim en sevdiğim. Ay, en şanslı günüm bugün benim. Arkadaşlar cidden bugün benim en özel günüm. Hayır, en özel değil de en şanslı günüm. Arkadaşlar baksanıza. Kale bulduk. Üstüne güzel bir mızrak bulduk. Arkadaşlar yani.
Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.